Ama
Dördüncü de fena olmadı. O da hamur gibi oldu.
Çünkü onlar kabarık duruyorlar böyle.
O da ama ikisinin arasında kaldım.
Kabarık duruyorlar çünkü.
Ne yapayım?
Evet, evet. Yine aynı puanlama Fatma teyzeciğim.
onunki bana göre daha fazla kızarmış.
Tebrik ediyorum seni.
Seda'nınki daha fazla kızarmış.
Tebrik ediyorum seni.
Ben o kadar kızartmayacaktım.
Bir saniye kendi aranızda konuşmayıp benimle konuşabilir misiniz?
Ne yapayım?
Bir aldım. Bir aldım da. Pardon ama bir aldım.
E al, ne yapayım?
Tamam, konuşabilir miyim? Ben sorgulayacağım.
E konuş.
Sen kayınvalidenden 5 aldın ya.
İzin mi alıyorum? Hadi izin verdim.
Bir sus, ben bir konuşayım.
Ha, izin mi alıyorsun? Tamam, izin verdim. Hadi konuşabilirsin.
Ya sussana be
Tamam.
Hadi konuşabilirsin.
Esra be.
Beğenip
Yeter
Fatma teyze.
konuşmak yakışmıyor.
artık ya.
Tamam, bana soru soruyor, tamam.
Fatma teyze, çünkü neden biliyor musun?
Neden?
4 numaralı ve 3 numaralı tabak buradan bile gördüğümde gayet kabarık, dolgun tabaklar. Benim kayınvalidem de aynı yanılgıya düştü. Dolgun diye gelinine kendi zaten itiraf etti açık açık 5 puan verdi. Sen de aynısını yaptın, burada geldin. Gelinine 5 verdin. Yandaki tabakta bir tık daha aşağıda olduğu için, çünkü gerçekten burada dördümüz de azizliğe uğradık. Dördümüzün de revanilerin kekleri çok güzel olmadı. Bunu kabul ediyoruz zaten. Ben hepinizi üzerindeki muhallebiye göre yorum yapacaksınız diye düşündüm. Benim kayınvalidem yapmadı. Sen de yapmadın. Biri bastın. Ne diyeyim? Yani bir şey söylemiyorum. Geldiğimden beri adaletsizsiniz. Geldiğimden beri adaletsizsiniz. Afiyet olsun diyorum.
Aynur'un muhallebisi topak topak olmuş desene, onu da ekle de bari bitirelim.
Çünkü öyle. Onu artık gösterdim. Kabak tadı verdi Aynur'cum.
Çok komiksin ya.
Sen algılamadıysan yine söyleyeyim.
O kadar komiksin ki.
Eğer anlayamıyorsan söyleyeyim.
Gerçekten.
Aynur'un muhallebisi göz göz ve içi topak topaktı. Nişastasını açamadı Aynur.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Yağnur'un revanisi kabarmıştı ama kayınvalidesinden düşük puan aldı.
Bak. Yağnurcuğum az bir saniye. Aynur sen senin tabağını konuş, onun günde o kendi konuşsun. Bakın ben beğendiğim tabağa yorumumu yaptım ve verdim. Gerçekten ben üçüncü tabak aslında gerçekten dördü de olmadı ama onlardan en iyisi Esra'nın tabağıydı.
En kabarığı Esra'nın ve yanındaki tabaktı.
Ama öyleydi. Yanındaki tabak da bir tık onun muhallebisini biraz daha sevdim. Ve ben ikisinin arasında kaldım ama Esra bana söylemişti diyor da güzel yapacağını, ben daha güzel beklerdim hepinizden de. Bak hepinizden de.
Ben güzel yapacağım, hak edene ver.
Ama çok değişik bir tarifti Fatma teyze bu.
Hak etmeyene verme dedim.
Biz de ilk defa yaptık.
Ben yani revani öyle olmaz balım yani.
Böyle olmaz. Biz de ilk defa bu malzemelerle bu şekilde bir revani yaptık. Bu çıktı ortaya yani. Çıkan bu. Çünkü verilen malzeme bu. Biz de ne yedik ne daha önce yaptık bunu. Normal revani gibi değil. Ve 4 verdin. Teşekkür ederim. Beni çok mutlu ettin bugün.
Demek ki beğenince annem de yüksek puan verebiliyormuş.
Yok yok Esra'cığım öyle değil de yine de boş ver.
Demek ki verebiliyormuş.
Neyse ben teşekkür ettim.
Evet, haftanın finalinde 3 kayınvalidemiz de tadımlarını yaptılar, puanlarını kullandılar. Bir tek Nagihan kaldı. En son onunla tadıma gideceğiz. Ama önce ne yapacağız? Kritik zamanı.
Çocuğum olduğu zaman diyor ismine siz karışmayacaksınız. Yok ben Alex koyarım, yok Mariana koyarım.
Öyle tabii canım.
Sen şimdi Gülten torununu çağır bakayım. Mariana.
Evet, ne kadar güzel.
Mariana yani.
Bir ara Mariana vardı dizi.
Evet, evet.
Başından kalkamıyorduk.
Onun etkisinde kalmış galiba.
Mariana'nın kocasının adı neydi kız?
Ay unuttum ama çok meraklı.
Ay ne adamdı o da. Hep Albert.
Alberto'ydu.
Ay, sus daha yaşımız çıkacak sakın. Geldik en heyecanlı ana. 5 altın bileziğin sahibi gelin. Gelinim mutfaktaya veda eden gelinimiz haftanın finali ve biz yine bir aradayız. Gönül istiyor ki hiç ayrılmayalım ama biri bugün bize veda edecek. Biri bilezikleri takacak, biri de göğsüne çeyreği takacak. Önce başvuru adresini veriyorum. www.kanald.com.tr. Bir de WhatsApp'tan 0539 570 37 07. Çıkın, çıkın, gelin anacığım. Her cuma burada 5 tane 10.000 TL değerinde bilezik veriyorum. Her gün bir tane çeyreği böyle böğrünüze takıyorum. Daha ne olsun, sohbetler, muhabbetler, yarışıyoruz, gülüyoruz, eğleniyoruz. Bazen duygusallaşıyoruz. Birazdan neler yaşanacak bilmiyoruz. Şimdi ilk VTR'm, kayınvalide Gülten Hanım gelini Aynur'dan öyle bir konuda dert yanmış ki gelini Aynur duydukları karşısında bakalım nasıl tepki verecek.
Benim gelinim. Ben torun istiyorum. Evet var. Diğer kızımdan da var, oğlumdan da var. Allah bağışlasın. 4 tane torunum var.
Maşallah.
Ama Aynur'dan da istiyorum. 2 yıl oldu. Tamam kızım yeter artık.
Aa.
Torun istiyoruz diyorum. Hayır diyor. 6 yıl daha yapmayacağım diyor.
Ama en
Oğlumun kafasını da karıştırıyor. Bu sefer 2 sene oldu.
Ha 2 sene oldu diye doldu.
Tamam ha. 2 sene tamam dedim.
Sen de bir şey.
Sesimi çıkartmadım. 2 sene doldu. Artık ben de bir torun istiyorum diyorum.
Buna bak.
Gidiyor oğlu hayır diyor. 6 sene diyor yapmayacağım diyor.
Neden yapmak istemiyorlar? Neden?
Fiziğini bozmak istemiyormuş. Daha çok gezmek istiyormuş.
Aa.
Daha yaşayacağım diyor. Ben diyor çocukla uğraşamam.
Yaşı ilerledikçe çocuk bakmak da zor gelecek.
Evet zor gelecek.
Evet.
Şimdi yaptı, baktı, baktı.
Ben diyor çocuk yapsam bile diyor isim konusunda diyor sizi hiç karıştırmayacağım diyor. Karışmayacaksınız diyor. 3 tane isim koyacağım diyor.
Karışma sen de.
Bir Türkçe diyor, bir İspanyolca diyor.
Yok ya.
Aa, aa neden ama?
Aynen. Artık bilmem bir de ne koyacaksa karışmayacaksınız
Bunu da ilk defa duydum.
Arapça koysun azıcık.
diyor.
<laughs>
Sen de de ki ona oğlan olursa dedenin adını koy. Kız olursa benim adını koy.
Hayatta kesinlikle, kesinlikle hayatta yap.
Öyle de. De bakalım ne diyecek.
Yok birini İspanyolca, yok birini Fransızca, yok bilmem bilmediğimiz değişik
Şimdi
Allah Allah.
değişik isimler.
Kaç tane çocuk olsun istersin?
Ya en az 4 tane yapsın.
Vallahi ben de isterim
maşallah.
Bence de.
Ben çocukları çok severim.
4 tane. Ben de.
Maşallah.
Bence de.
Biz Adanalıyız.
Aynur.
Çok şaşkınım şu an Seda Hanım. Kayınvalidem orada konuşacak başka bir cümle bulamamış. Konu bulamamış daha doğrusu.
Doğru değil mi kızım? Doğru değil mi?
Ya anne kimi ilgilendirir?
Yani yalan mı konuşuyorum ben ama doğru.
Kimi ilgilendirir benim o çocuk yapıp yapmayacağım?
Ama ben de babaannesi olacağım.
İster 4 yıl sonra yaparım, ister 6 yıl sonra yaparım.
Niye ilgilenmez? İlgileneceğim tabii ki yani. Ben de istiyorum.
Tek gelinin ben miyim anne?
Neden? Öbür gelinimin var.
Diğer gelininden iste, kızından iste. Evet 2 yıl oldu evleneli.
Onun da var.
Şu an 24 yaşındayım.
Maşallah.
Düşünmüyorum. Gezmek istiyorum, tozmak istiyorum. Ve ayrıyeten de Çağlar da benimle aynı fikirde.
Zaten onu da sen yani gaza getiriyorsun.
Yani ne alakası var canım?
Evet aynen. O da seni dinliyor.
24 yaşındayım. Çok genç bir yaş bence. Erken evlendim zaten. Birlikte çok güzel vakit geçiriyoruz ve ben şu an kendimi bir çocuk bakma sorumluluğunu hissetmiyorum.
Ne güzel maşallah.
Yani bakamam gibi geliyor bana. Sonuçta büyük meziyet, sorumluluk alacağım.
Ama 6 sene ne demek yani?
Ve şu an çalışıyorum.
6 sene daha düşünmüyorum diyorsun.
İşimi kurdum anneciğim, işimi